Allah kendi sanatını ve gücünü kimi zaman dünyamızın hareketlerinde, kimi zaman yağmurda, kimi zaman bir kuşun ötüşünde, kimi zaman bir menekşenin gülün renklerinde gösterir. Kimi zaman ise bir müzik parçası, bir heykel, bir resim de Allah'ın sanatının, ilminin göstergesidir. Allah'ın yarattığı ham maddelerle, Allah'ın yarattığı kanunlar çerçevesinde birleşimler yaptığı için insanların arabayı, uçağı, her şeyi icadı aslında insanın Allah'ın evrenin içinde sakladığı potansiyellerin keşfidir. Oysa mezheplerin dini Allah'ın yaratılışlarındaki güzellikleri, hayatın neşesi, tadı, Allah'ın insanlara rahmeti olan sanatın birçok kolunu yasaklayıp kendi kısır dünyaları başkalarına uygulamak demişlerdir. Bir yasağın geçerliliği için Allah'ın bir emri yani Kur'an ayetinin olması gereklidir. Müzik, heykel, resim ve şiir yasaklığına dair hiçbir ayetin olmaması bunların serbestliği için yeterlidir. Bunların serbest, helal olduğuna dair herhangi bir izaha da gerek yoktur. Aynı can yemek için özel bir ayete gerek olmadığı gibi Kur'an'da patlıcanın haram olduğuna dair de hiçbir izah olmaması yeterlidir. Ayrıca patlıcan yemenin helal olduğuna ilişkin patlıcan yiyebilirsiniz diye bir açıklamaya da ihtiyaç yoktur. Şimdi müzikten başlayarak mezheplerin dininde neler uydurulmuş hep beraber görelim. Musiki dinleyen bir kişiye cennete ruhanileri dinleme izni verilmez. Sahih hadislerden olarak kabul edilmiş hadislerden derlemedir. Lütfen ona göre yorumda da bulunmanız uygun olur. Burada sahih olmayan hiçbir hadis bahse konu değildir. Şarkı kalpte nifak bitirir. Ümmetimden bir topluluk bulunacak, saf ve yünlü ipeği çalgı aletlerini helal edinecekler. Allah şarkıyı ve onun alışverişini, parasını, öğretmeyi ve dinlemeyi haram kılmıştır. Yani bu arada vurmalı sazlarla müziğin helal olduğu, telli ve üflemeli sazların ise haram olduğuna dair mantık dışı bir izah da mezheplerin temel dini kaynak diye sundukları ilmihal kitaplarında yer almaktadır. Peygamber zamanında def çalınıyor, peygamber de dinliyormuş. Demek ki def, darbuka gibi vurmalı sazlar helal, telli üflemeli sazların ise hepsi haramdır diyerek mezhepçi anlayışı benimseyenler çelişkili açıklamalarını ilmihal kitaplarında halka da bu şekilde sunmuşlardır.
Sonuç olarak her konuda olduğu gibi müzik konusunda da Kur'an'ı dinin yeterli ve tek kaynağı olarak görmemek mezhepleri çelişkili izahlara ve kaosa sürüklemiştir. Eğer ki mezhepçi zihniyeti savunanlar bu yaklaşımlarında samimi iseler, müziğin fonda olduğu mekanları terk etmeleri, fonda müzik olan diziler gibi televizyon yapımlarını bile izlememeleri gerekmektedir. Fakat birçoğumuzun da tanıklık edeceği gibi mezhepçi zihniyeti savunanlar kendi savundukları kaosun gereklerini yerine getirmemektedirler ve uydurmalarla dolu sistemlerine samimi şekilde de uymamaktadırlar. Müzik kadar yoğun olarak karşı çıkmasa da şiire de karşı çıkanlar olmuştur. Fakat genelde din dışı şiirler, aşk şiirleri kötü görülmüş, yalnız dini şiirlere izin verilmiştir. Bu konuda da şu şekilde hadis uydurmalısı naklediliyor. Sizden denizin içinin kusmuk veya kanla dolu olması şiirle dolu olmasından daha hayırlıdır. Fakat böylesi Kur'an'da yer almayan bir tavır ancak tarihsel bir yaklaşım olarak değerlendirilmeli ve bu tip yaklaşımlar dilin evrensel hükümleri gibi görülmemelidir. Heykele putperestliğe yol açtığı için karşı çıktığı söylenir. Ona bakılırsa Hindular da ineğe tapmaktadırlar. Bu durumda bütün inekleri öldürmemiz de gerekmez mi? Mecusiler ateşe tapıyorlar. Peygamber tüm ateşleri söndürüp bir daha ateş yakılmamasını mı emretti? Güneşe tapanlar olduğu için hiç güneş görmeyen kapalı bir yerde yaşama fikrine ne diyorsunuz peki? Kur'an'ın hiçbir ayetinde yasaklanmazken Hazreti Süleyman'ın saltanatının ihtişamı olarak gösterilen heykele bu ayetin beyanına rağmen haram denerek nasıl karşı çıkılabilir? Sebe suresi 13. ayette aynen şu şekilde buyrulur. Ona dilediği şekilde kaleler, heykeller, havuzlar gibi çanaklardan, yerinden kalkmayan kazanlardan ne dilerse yapar. Allah Kur'an'da heykeli gücün ve güzelliğin bir göstergesi şeklinde sunuyorken heykele nasıl karşı çıkılır? Peki Hazreti Süleyman dine titiz değil miydi de ayetten öğrendiğimize göre heykeller yaptırdı? Bu iddiaları ortaya atanlar Hazreti Süleyman'dan daha mı dindarlar? Yoksa Hazreti Süleyman mı günahkar?